Evet, yani ilk yarı Fenerbahçe Benfica karşılaşmasının ilk yarısı yani gerçekten çok saçma sapan, yani ilk yarı sıfır sıfır. Mourinho ne yapmalı? Yani sizce Mourinho ne yapmalı? Yayındayız. Lütfen e, yayınımıza katılınız siz de. E, bol bol beğeni rica ediyorum sizlerden sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sizlerden rica ediyorum. İnanılmaz bir şey yani. E, bir bakalım bakalım. E, çok enteresan. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Hani çok kötü oynuyoruz. Hiçbir müdahale yok. Bu futbolda olmaz. Böyle bir şey olmaz. Yani hakemlik makemlik bir şey yok arkadaşlar. Hiç kimse hakem makem falan demesin bana. Hakemlik makemlik falan bir şey yok. Fenerbahçe top oynamıyor. Fenerbahçe hiçbir şey yapmıyor. Yani hiçbir şey yapmıyor. Hiç. Vallahi billahi hiçbir şey yapmıyor. Böyle kötü bir futbol olamaz yani. Bu kadar kötü futbol olur mu ya? Agresiflik yok. Herkes sahada yürüyor. Mücadele yok. Hiçbir şey yok. Oyun kuracak adam yok. Oyunu toparlayacak adam yok. İşte uzaktan vurursak belki gol olur. Şöyle olursa gol, böyle olursa gol. Böyle futbol olur mu ya? Böyle top, böyle top olur mu yani? Böyle futbol oynanır mı? Ben bu yaşımdayım. Yıllardır sanki Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidiyormuş da kimsenin umurunda değil abi Fenerbahçe'de. Hiçbir futbolcunun umurunda değil. Ben size söyleyeyim. Hiçbir futbolcunun umurunda değil. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gitmiş ne olur, gitmemiş ne olur diyorlar bence. Ben onlardan daha istekliyim ya. Vallahi billahi ben, ben daha istekliyim. Kerem Fenerbahçeli futbolculardan daha istekli Benfica için. Bırakacaklar bu işi. Mourinho yine soyunma odasına gidiyor. Freud'un öğrencisi, evet. Yani yine soyunma odasına gitmeler falan. İyi yayınlar derim abi. Bizimkilerin acilen silkelenmesi gerekiyor diyor. Yoksa Benfica silkeleyecek Fenerbahçe'yi. Böyle silke, silkelenmemiz lazım. Böyle bir şey olamaz. Adam kırk ikide kırk üçte soyunma odasına gidiyor abi. İnanamıyorum. Herhangi bir müdahale yok. Herhangi bir mücadele yok. Ne müdahale var ne mücadele var. Böyle bir şey olamaz yani. Oturdum. Diyorum ki ulan diyorum şimdi bir şey olacak. yirminci dakikada bir müdahale. yirmi beşinci dakikada bir müdahale. Şöyle olacak, böyle olacak, bilmem ne olacak. Hiçbir şey yok. Sıfır. Sıfır. Hiçbir şey yok. Fenerbahçe'de hiçbir şey yok. Ulaş Kup, yani onun cevabı şuymuş. E, onun cevabı şuymuş. Yani e, bir tek sebebi var. E, aidiyet duygusu yok. <laughs> Aidiyet duygusu yok, onu söyleyeyim. Evet, yani onun sebebi şu. Soyunma odasına gidip soyunma odasında erkenden hazırlıklarını yapmak istiyor.
Neyin kafası bilmiyoruz yani. Gerçekten bilmiyoruz. Abicim keşke dediğin gibi Kerem Loca'da olsaydı golü de ondan yiyorduk. Mecburen profesyonelce davranıyor Kerem'de. Tabii ki. Ramazan Mert Gülpınar, Volkan Bağıran teşekkür ederim abi. Fener'e Fener kötü Allah'tan, Benfica da kötü yoksa üç ayarlardı diyor Volkan Bağıran. Ya bir şey söyleyeceğim. Aidiyet duygusu yok sahada. Aidiyet duygusu yok. Sahada aidiyet duygusu yok. Gerçekten. Gerçekten. Sahada aidiyet duygusu yok. Buzdolabı gibi maç. Gerçekten buzdolabı gibi. İyi yayınlar abi. Dün akşam konuştuk, o potansiyel yok. Ruh. Duran Emminer yerden kalkmıyor. Ee, zaten Fener sıfıra sıfır çekmiş sanki diyor Gökay Taş, Göksoy Taşdemir. Ya bir şey söyleyeceğim. Vurduğu kafayı gördünüz mü? Kafa vuruşunu gördünüz mü En-Nesyri'nin? Öyle bir kafa vuruşu olur mu ya? Kerem oynamıyor arkadaşları bile anladı. Ona pas vermiyor. Diğer kanattan geliyor diyor Adem Yoğun. Yok abi öyle bir şey yok. Yapma, serbest vuruşu nasıl attı görmediniz mi? Ne oynamıyor ya, yapmayın Allah aşkına ya. O ceza sahası ön çizgisinde bir müdahalesi var. Bir tane bir müdahalesi var acayip yani. Ne alakası var? Herkesi kendiniz gibi zannetmeyin. Mourinho sanki izlediği bir dizi vardı. Başlamadan yetişeyim bir an evvel. Evvel der gibi bir anda çıkıp gidiyor diyor. Vallahi öyle. Sanki böyle ya ben çocukları almaya gidiyorum. İşte çocuk çocuğu servisten alayım falan filan yani öyle. Çocuğu gideyim servisten alayım. Ya da ne bileyim işte aşağıdan hemen iki dakika bir ekmek alıp geleyim. O havada yani. Ahmet Berberler yüzde yüz doğru bir yorum yani. Galatasaray olsa şimdiye kadar üç tane döşeydi, döşediydi Benfica'ya diyor. Osman Erdoğan. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Kimse kızmasın bana. <clears throat> Kimse kızmasın bana. Galatasaray bu Benfica'yı eler. Galatasaray bu Benfica'yı elerdi arkadaşlar. Vallahi bak Osman Erdoğan doğru söylemiş yani. Abi Szymański'den olmaz. iki yıldır diyorum en önemli pozisyonda olan oyuncumuzda hiçbir yetenek yok. Amrabat, Mert, En-Nesyri de iyi bir yedek olur diyor İskender Yekeler. Mehmet Zeki Çiftçi, Kerem oynuyor. Abi Kerem oynuyor. Kerem niye oynamasın ya? Kerem oynuyor ya. Kerem oynuyor arkadaşlar. Kerem oynuyor. Nerede oynamıyor Kerem? Mehmet Zeki Çiftçi teşekkür ederim. Abartma ya diyor. Ne oynuyor Fenerbahçe? Söyleyeyim bakayım. Ne oynuyor arkadaşlar? Ne oynuyor Fenerbahçe? Hiç. Sıfır. Kendileri, kendilerine inanmıyorlar. İnanç yok, hırs yok. Teknik adam inanmazsa futbolcu nasıl inansın? Jose bana göre İsmail Kartal'ın tırnağı olamaz diyor. İstediği kadar kupası olsun Jose'nin diyor Esat Bülbül. Abi Duran'a kızmaya gerek yok. Adama e, yok geliyor abi. Emirhan Duran, anlamadım ne dediğini.
Yok abi, hiçbir şey gelmiyor. Kimseye bir şey gelmiyor. Fenerbahçeli futbolcular koşmuyor. Mücadele yok. Oosterwolde biraz. İşte Archie Brown biraz. Ondan sonra orta saha berbat. Szymański yerlerde sıfır. Jhon Duran çok kötü. Kerem'e gol atarsa sakın bir şey söylemeyin, hakkınız yok. Adam hakkıyla oynuyor. Adam ahlaklı, adam profesyonel, helal olsun. Kimse bir şey diyemez. Diyemez tabii Murat Öner. Aynen öyle. Ne diyecek abi? Ne diyecek yani? Adam ne diyecek? Ama ben bir daha söylüyorum. Bu e, Benfica gerçekten hiç iyi bir takım değil. Ama e, tuhaf olan şu. Fenerbahçe ne yapıyor ben anlamıyorum. Fenerbahçe ne oynuyor? Ya şu maçta biraz canını dişine taksan, biraz canını dişine taksan atacaksın, mücadele edeceksin. Ruh yok, mücadele yok. Yani sıfır ya. Sıfır. Ben anlamadım. İkinci yarıda ne olur bilmem. Abi bence maç bir sıfır bitecek, kazanacağız diyor Celil Acar. Abi böyle kazanabilirsin. bir sıfır kazanırsın da orada orada başka bir şey olur. Bak orada başka bir şey olur. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Açık bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bazı Fenerbahçeli arkadaşlar diyor ki ben beğendim Fenerbahçe'yi diyor. Ne oynuyor Fenerbahçe? Ne oynadığını söyleyeyim bilelim abi. Fenerbahçe ne oynuyor? Benim görmediğimiz neyi görüyorsunuz? Benim görmediğim ne var? Allah aşkına bir anlatın bana ya. Fenerbahçe ne oynuyor? Ha biriniz söyleyin ne olur. Abi selam, Mourinho yaşını almış bir adam. Prostatı olmamaz mı? Maç boyunca tutup koştur. Hayır hayır Orçun. Yapma abi, ne alakası var? Orçuncum yapma. Fenerbahçeliyim fakat gerçekçi olalım, bu Benfica'ya Galatasaray iki tane atmıştı diyor Gölge. Yemin ediyorum şu anda skor başkaydı. Skor başka bir şeydi. Fener'in hedefleri yok, bu şekilde olursa Kerem bile zor gelir Fener'e. Çünkü ruh yok, iştah yok demiş Ahmet Berberler. Kerem bile saha içinde Fener'in halini daha iyi görmüştür diyor Ahmet Berberler. Olacak iş değil. Ertem abi dikine oynayan bir kişi yok. Bu oyunla hiçbir şey yapamayız diyor Can Karabulut. Kimse ceza sahasına gitmiyor ya. Gölge teşekkürler. Yani ceza sahasına giden futbolcu yok ya. Ya kimse topu kovalamıyor. Topa agresiflik yok. Topa baskı yok. Topa şiddet yok. Rakibe baskı yok. Rakibi ayakta tutmayacaksın. Rakibe yani vurdun mu omzunla indireceksin. Top yaptırmayacaksın. Rakip yarı sahada ön alan baskısı yapacaksın. Hiçbirisi yok. Hoca farkı net. Mourinho futbolu demode kalmış. Ee, Shalom Bats. Emirhan Duran yani adamı besleyen yok abi. Adam ne yapsın tek başına diyor Emirhan Duran. Yok be abi. E, çok kötü abi Jhon Duran. Çok kötü. Öyle bir şey yok abi. Alacak, liderliği alacak eline. Yapması gerekeni kendisi yapacak. Öyle olmaz bu işler. En-Nesyri'ye top gelmiyor. Jhon Duran'a top gelmiyor. Öbürüne top gelmiyor. Kim? Abi öyle şey olur mu? Gidecek alacak topunu. Bu kadar basit. Ya bu Mourinho mu şampiyonluklar kazanan adam mı Allah aşkına? Ne oyun mu var maçta? otuz sekiz dakika kaleye tutan şut yoktu. üç dakika var soyunma odasına gidiyor bir de diyor Gökhan Eyüboğlu. Ben anlamıyorum bu soyunma odasını zaten.
L. Gündoğan abi ilk Fener maçı izledim. İkisinde de Fener çöp. Yine hakemlerle ligde tutulacak. Bu takımda ve taraftarında bir şey eksik. yirmi altıncı şampiyonluk hayırlı olsun diyor L. Gündoğan. Ya dedim ki ulan dedim hadi Göztepe maçında arkadaşlar bir beğeni rica edebilir miyim sizlerden? Bir beğeni ya rica ediyorum sizden. Bu kadar kişiyiz. Bir, herkes şöyle bir ekrana çift tıklayabilir mi rica etsem? Dedim ki ulan Göztepe maçındaki futbol başka, bu futbol başka olur. Yok abi, Göztepe maçının aynısını oynuyor. Hiçbir şey. Yani hiçbir şey oynamıyor. Göztepe maçında ne oynamıyorsa burada da aynısını oynamıyor. Bu kadar basit yani. Üçlü defans oynayan takım önde pres yapar. Bizim takım orta sahayı geçemiyor. Tadiç bu orta atan da yok diyor Sinan Yener. Tadiç var ya şu takıma o kadar lazım ki. Tadiç şu takıma o kadar lazım ki böyle bir şey olamaz. Yani Tadiç bu takıma çok lazım. Abi bence maç Celil Acar demiş ki bir sıfır bitecek. Yok abi böyle yani ben size bir şey söyleyeceğim. Taraftar da uyutuyorlar. Taraftar da uyutuyor abi. Futbolcu oynayacak ki taraftar ayağa kalksın. Öyle bir şey var mı? Böyle bir şey olabilir mi? Yani Bruno Lage, ben size şu kadarını söyleyeyim. Bruno Lage, adam diyor ki nasıl olsa ben kazanacağım diyor. Bruno Lage nasıl olsa ben kazanacağım diyor. Nasıl olsa diyor ben bu işi diyor öbür tarafta bitiririm diyor. Yani Lizbon'da bitiririm ben bunu diyor. İnanılmaz bir şey yani. Mourinho yenilmekten korkuyor. Burada bir sıfır olsun bizim olsun gibi bir düşünce var yani. Şuraya bak. İrfan Can Eğribayat altı nokta altı. Abi bir serbest vuruş kullanılıyor. İrfan Can Eğribayat böyle köşede öylesine duruyor. Yani böyle ha işte hani iyi ya falan böyle hani. Abi hırs yok, bir şey yok. Bu kadar kötü. Fenerbahçe'nin bu kadar kötü olmaya hakkı yok ya. Fenerbahçe'nin bu kadar kötü olmaya hakkı yok. Ben mi anlamıyorum? Bilmiyorum. Kötü bir şey demiyorum ya. Ben daha çok inanıyorum Fenerbahçeli futbolculardan ya. Kerem'in golü var bu akşam. Yaz bu lafımı abi demiş Merdo. Abi Allah korusundur. Enis Bulut. Abi Benfica büyütüldüğü kadar iyi takım değil. Feyenoord'a karşı oynadığı oyunu oynasaydı şu an iki tane atmıştık. Bence Oğuz ve İrfan'ı alması lazım Enis Bulut. Topu ileri götürecek adam yok. Taşıyan adam yok. Mücadele eden adam yok. Ön tarafta basan adam yok. Pres yapan adam yok. Rakibe pres yok. Ön alan baskısı yok. Tam saha baskısı yok. Ee, rakibi korkutan adam yok. Yok yok yok. Yok. Kenarda teknik direktör Mourinho. Abi maç başlıyor. Maç başlarken e, çıkış tünelinin orada Benfica'lı futbolcuların, yedeklerin teknik heyetini sıkıyor, hoş geldi. Sen komite misin ya? Bırak abi sen maçına bak ya. Benfica'dan nefret eden adam bugün her nedense geldi Benfica'yı böyle başının üstüne koyuyor ya. Ben anlamadım ya. Çok enteresan. Çok tuhaf. Erkenden soyuna, soyunma odasına giderek totem yapıyor diyor Adem Yoğun. Ben anlamadım.
Hem yoğun, teşekkür ederim. Bilmiyorum abi, ne yaptığını bilmiyorum. Anıl Demir, ben anlamadım bu adamın tribi kime? Soyunma odasına gitmek saygısızlık değil midir? Ya da ilgi odağını başka yere çekmek midir? Amaç nedir? Fiziğimiz neden berbat? Adamlar bizi ezip geçiyor yahu diyor Anıl Demir. Evet geçiyorlar yani. Kaleci İrfan Can saatli bomba gibi. Eski kaleci Fevzi gibi her an hata yapabilir diyor. Ee, Sinan kardeşimiz Sinan Yener. Abi sorun o değil. Fenerbahçe'de isteyen futbolcu yok. İsteyen. İsteyen adam yok. İstemiyor kimse. İsteyen adam yok saha içerisinde. Ya ben şu maçı kazanayım diyen adam yok. Yok abi. İsteyen adam yok. Bu, bu böyle böyle top mu oynanır abi? Böyle futbol mu oynanır? Ben bu bir sıfır bitecek diyenler neyin kafası? Adamlar deplasmandalar. Orada bizim içimizden geçerler. Bize iki tane oyun kurucu lazım. Bu nasıl maç ya diyor Gökhan Eyüboğlu. Yok. Bizde şey yok. Oyunu tutan, topu tutan lider yok saha içinde. Lider böyle hani hadi arkadaşlar sakin olun. Sakin diyecek adam yok. Bak her şeye geçtim. Sakin arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sakin, sıkıntı yok diyecek adam yok. Panik yapmayın, kazanacağız diyecek adam yok. Gol yediğimizde hadi beyler, hadi beyler diyecek adam yok. Top taça çıktığında çabuk topu al, çabuk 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 gol atmamız lazım. Devam ediyor. Ruh yok, heyecan yok. E, gol yer seyirciye yazık. Seyirci kimsenin umurunda değil, yazık diyor Numan Motorsport Alanya. Yani bilmiyorum, soyunma odasında bir müdahale olmazsa Fenerbahçe'nin Fenerbahçe ikinci yarı zor. İkinci yarı. Yani bak devre arasında devre arasında bir müdahale olmazsa sıkıntı büyük. Ertem abi Fenerbahçeli olarak neden mutlu olamıyorum? Fenerbahçe sadece hayaller var diyor. Gölge. Tamam, dondu geçti. Cool, teşekkürler. Ee, Volkan Bağıran teşekkür ederim. Göndermişsiniz. Esat Bülbül canısın. Ee, umarım abi, umarım. Umarım. Sinan Yener teşekkür ederim. Aziz Yıldırım olsaydı. Yok be abi, Aziz Yıldırım falan bir şey değil yani. Abi sence sence maça ne olur, kim alır diyor. Ya bu gidişle zor. Bu futbolla zor ama ben Fenerbahçe'den yine umutluyum. Yine umutluyum bu taraftardan. Yine umutluyum yani. Anıl Demir. Teşekkür ederim. Ahmet Görkem Küçük. Ya Ertem Allah aşkına Amrabat kaç kere geriye pas attı saydı mı, bu mu göbek diyor. Yok abi Ahmetciğim gerçekten öyle. Yok. Böyle olur mu ya? Geriye niye pas atıyorsun? Ne oluyor? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun abi? Ben anlamadım. Fenerbahçe o kadar da kötü futbol oynamıyor diyor Yasin. Karşımızdaki Benfica sonuçta diyor. Ne abi, ne nerede kötü oynamıyor ya? Ne diyorsun abi sen ya? Bak işte zaten kafa bundan dolayı arkadaşlar. Bundan dolayı zaten sıkıntımız. Bak bundan dolayı yani Yasin senin için demiyorum. Bu tip düşünce işte. Yok abi biz top mop oynamıyoruz. Fenerbahçe top falan oynamıyor. Fenerbahçe top mop oynamıyor. Kusura bakmayın.
Fenerbahçe böyle top mu oynanır? Fenerbahçe çatır çatır. Fenerbahçe rakibe sahayı dar etmesi lazım. Dar. Dar etmesi lazım. Çıkartmaması lazım. Ertem abi iki tane hem altı hem sekiz oynayan orta saha iki tane on numara. Bir kaleci bir stoper şart ama en önemlisi transfer, istikrar ve ruh demiş Fırat kardeşimiz. Abi yani hiçbir şey oynamıyor takım. Bu takımın ne oynadığını ben çözemedim. Bu takım yok Benfica çok zormuş da Benfica şöyleymiş de Benfica böyleymiş de. Abi Benfica istediği kadar Benfica olsun. Umurumda değil. Sen Fenerbahçe'sin ya. Ne Benfica'sı abicim? Neyin Benfica'sından bahsediyorsunuz siz? Neyin Benfica'sından bahsediyoruz biz? Galatasaraylıyım. Yılda birkaç defa Fener'i destekliyoruz Avrupa maçlarında. Bu kadar da olmaması gerek. Takımda maaşının hakkını verecek bir oyuncu yok mu demiş Mehmet Zeki Çiftçi. Yok. Yok, şu anda yok. Yok, şu anda yok. Yani e, bu çok tuhaf bir durum. Yok abi. Yok. Hadi bakalım. Başarılar Fenerbahçe. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Sizi çok seviyorum. Ee, bu arada Basel Kopenhag karşısında bir birlik beraberlik. Bodo Glimt üç, Sturm Graz sıfır. Bodo Glimt muhtemelen Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Celtic Kairat sıfır sıfır ilk yarı. Ee, Fenerbahçe Benfica sıfır sıfır. Hadi bakalım. Tekrar birlikte olacağız. Sizi seviyorum.